Oğlum ben de gideyim, ablanı yakalayayım, tamam mı?
Tamam ustacığım.
Hadi dükkan sana emanet, dikkatli ol. Tamam mı?
Tamamdır usta.
Hop bak. Aa merhaba Rukiye teyzem.
Merhaba çocuğum.
Nereye böyle, hayırdır?
Nazlı gitti de ben onun peşinden gidiyorum, bakıyorum nereye gitti diye peşinden gideceğim.
Aa takip mi? Neden?
Ne demek neden demedim mi ben sana biriyle görüşüyor bilmiyorum diye süslendi püslendi çıktı. Bu taraftan mı gitti bu taraftan nereden gitti o?
Ahan daranza. Ona öyle süslendi püslendi çıktı o. Ben de çünkü arkasından baktım, hatta dedim ki vay be dedim, Nazlı'ya bak be dedim.
Yani.
Büyüdü de şey yapıyor dedim. Şimdi siz bana bir görev vermiştiniz Rukiye teyze. O zaman ben o takip görevimi üstleneyim. Ben şu an takip edeyim. Nazlı'nın peşinden ben gideyim.
Yok, yok hiç gerek yok. Sen şimdi işin gücün var.
Kurban olayım ben.
Sen işine bak.
Hayır hayır, işim gücüm ne? Mehmet Ali.
Bu taraftan mı gitti o?
Mehmet Ali dükkana.
Sen bu taraftan mı gitti? Ben gideyim bir an önce geç kalacağım. Buradan mı gitti, oradan mı gitti? Bu taraftan gitti.
O taraftan, o taraf.
Tamam. Hadi hadi sen işine bak. Hadi sen işine bak.
Hadi o zaman. Hadi o zaman. Oh. Dümdüz öyle gitti. Dümdüz. Vallahi billahi. Ne sırtıyorsun oğlum?
Ha?
Ne sırtıyorsun?
Sırıtmıyorum ya. Sırıtmıyorum. Ben şeyi soracaktım. Sen şimdi ne yapacaksın?
Ben mi şimdi ne yapacağım?
Ha.
Üşendim ama yapacağım ya. Ulan ne yapacağım ulan? Peşinden mi gideceğim ulan? Peşinden mi gideceğim? Allah'ım ya Rabbim, nereden sevdim ben? Bu nasıl bir kız sevdim ben? Bir anası çıkar, bir abisi çıkar, bir babası çıkar. Dört tarafı ebeveynleriyle kaplı ıssız adam benim ya.
Pes etme ama usta. Git bence. Gitmelisin. Git. Git usta.
Hemen yola çık.
Ha?
Hemen yola çık.
Ne?
Hemen yola çık. Çık, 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 çık. Çık önden çık. Çık önden çık.